At silahını! At! Yiğit gel buraya! Yiğit!
Ah! Ulan tam da kardeşini kalbinden vuracaktım be! Şu halime bak! Ulan adamı indirince ben de seni bir şey sandım. Faruk, bak bakayım ölmüş mü?
Ölmüş abi.
Oh işte bu! İşte bu! Keşke şampanyamız olsaydı. <laughs> Savcının ilk cinayetini kutlardık. Bravo Yiğido. Budur. Koskoca savcıyı bir günde katile çevirdin. Faruk, hatırlat. Takıma adam aldığımızda önce Yiğido'nun yanına göndereceğiz. Küçük bir eğitim.
Sonra senin hakkında ne diyeceğiz biliyor musun? Son şakası hiç güldürmedi.
Budur. Yiğido da espri yapmaya başladı. İşte bu. Ah! Bak, sen bana hiçbir şey yapamazsın. Anladın mı? Eğer ben buradan sağ salim çıkmazsam adamlarım...
Ne yapacaklar? Ha? Buraya gelip hepimizi öldürecekler mi?
Biz iyiyiz. Evet. Kaydettiniz mi? Çok güzel. İstiyorsan bir dene şansını. İkiniz de müebbet yersiniz. Ha gerçi savcı torpilli. İkiniz de aynı deliğe tıkarlar. Kardeş kardeş yaşarsınız artık. Faruk, hadi gidelim. Uzatma Yiğido. Az önce savcının yaptığı icraatı gördük.
Emir, bırak gitsinler.
Bir müsaade eder misin?
Emir.
Omzun nasıl?
Tamam. İyi, sıkıntı yok.
Bakayım.
Sıkıntı yok, sıyırdı.
Allah ne yapacağım burada? Ne yapacağım burada? Biri beni çıkarsın buradan, biri beni çıkarsın.
Emir gitmemiz lazım.
Ambulans çağırmamız lazım.
Emir saçmalama, gitmemiz lazım. Etrafına baksana. Ne diyeceğiz ha?
Yiğit ben teslim olacağım. Ben teslim olacağım. Bundan kurtuluş yok çünkü.
Emir! Saçmalama. Bak seni alırlarsa beni de alacaklar. Ondan sonra ne olacak ha? Elif'e ne olacak, Kübra'ya ne olacak? Bir düşün lan.
Yiğit bundan kaçamazsın. Sana daha önce de söyledim. Bundan kaçışı yok.
Tamam, sakin ol.
Ben teslim olacağım.
Tamam mı?
Ambulans arıyorum ben.
Emir.
Emir. Yiğit ne oldu Emir'e? Vuruldu mu? Emir. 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 Yiğit bir şey söylesene.
Yok bir şey. Bayıldı, birazdan kendine gelir.
Emir. Emir.
Selim. Bak Elif'i al eve geç, tamam mı?
Elif iyi miymiş sor.
Yo iyiyiz iyiyiz, merak etme, şimdi eve geçiyoruz. Hadi dediğimi yap, orada görüşürüz.
Yiğit Elif neredeymiş?
İyi. Derya ile birlikte.
Şükürler olsun iyiler, geliyorlar.
Oh be.
Yürü be.
Oh be.
Ay ay vallahi aklım çıkacaktı. Ay gideyim de Elif'i hazırlayayım. Anasına temiz pak komuş.
Oh be. Oh.
Ay, nefes alamıyorum ya Selim. Nefes alamıyorum.
Oh be. Kübra da iyi.
İyi iyi. Ucuz atlattık hadi. Hadi kaçtım ben.
Nasıl sarıldı gördün mü?
Emir. Emir'cim hadi kendine gel ne olur.
Kübra.
İyi misin?
İyiyim. Ne oluyor? Neredeyiz?
Eve gelmek üzereyiz.
Yiğit karakola gidelim.
Hayır.
Ne oluyor?
Yiğit karakola gidelim hadi.
Emir, saçmalama tamam mı?
Ya karakola gidelim diyorum. Bak bir daha söylemeyeceğim hadi.
Emir ne oluyor dedim.
Emir karakola gidersek ne olur biliyorsun sen değil mi?
Ya biz çoktan karakola gitmemiz lazım. Bizim ne işimiz var mahallede?
Emir!
Bakın. Sağ olun hayatımı kurtardınız ama insan yerine koyup iki kelam edin ya. Bir şey söyleyin, ne oldu orada?
Sen eve git ya. Ya sen eve git. Sen zaten yorgunsun şu an. Bir de bizimle mi uğraşacaksın? Konuşuruz.
Peki Emir.
Hadi git karakola gidelim. Bak ben yapamam böyle.
Emir uzatma tamam mı? Şimdi git içeri ve kızla ilgilen. Hadi.
Kübra. İyi misin? Gel, gel, geç, geç.
İyiyim, iyiyim.
Geç.
Sen de geliyorsun. Hadi sen de geliyorsun.
Yiğit ne oldu ya? Ne oldu?
Abi ne oldu? Koluna ne oldu? Hastaneye gidelim mi?
Hastaneye gittiniz mi? Ne oldu ya?
Ya tamam hadi hadi.
Geberdi mi lan o it? Ha?
Yayın yapın bir de mahalleye.
Tamam, tamam. Hadi gel.
Ha?
Gel.
Kübra, iyi misin?
Kızım. Annem. Ay benim güzel kızım. Canım. Canımın içi.
İyi misin? Gel.
Anneciğim ben geldim. Annem. Güzel kızım.
Yiğit. Ne oldu abi? Nerede o Seyhan iti?
Gitti şerefsiz.
Abi kolun kötü görünüyor ya.
Bak Selim. Bak bir iş halletmeniz gerek tamam mı? Seyhan'ın mekanına gideceksiniz. Cumhuriyet Köy'de bir araba hurdalığı. Orada bir ceset var, yok edeceksiniz.
Ne cesedi lan?
Ya oğlum soru sorma tamam mı? Kimse fark etmeden bu işi halletmeniz gerek tamam.
Ya Yiğit, ne olduğunu anlatacak mısın? Üçünüz birden gazi gibi geldiniz eve. Neler oldu ya orada?
Selim soru sorma diyorum sana hadi.
Bir daha ne olursa olsun ayrılmayacağız tamam mı anneciğim? Asla. Asla kızım.
Kübra.
Kübra çok özür dilerim. Seni koruyamadım. Çok korktum senin başına bir şey gelecek diye be kızım.
Çok korktum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.